Tekrar tutup aşağı doğru bırakıp çekiyorum. Serbest bıraktım. Tutuyorum, aşağı doğru çekiyorum ve zaten çek işaretini orada hemen görebiliyorum. Bıraktığım andan itibaren kısa yolu seçmiş olurum. Hemen en alt sol bölümde başlangıç ekranına sabitle butonuna klikledikten sonra ve tekrar alt menüyü açıp normal ekrana döndüğümüz andan itibaren gördüğünüz gibi ekrana eklemiş olduk. Seçmek işlemini tutup aşağı doğru sürüklemek, başka bir e, ikinci bir kısa yolu seçmek, tutup aşağı doğru çekmek, tutup aşağı doğru çekip bırakmak işlemleriyle rahatlıkla e, başlangıç ekranındaki kısa yolları seçebilirsiniz. Tutup serbest bırakıyorum. Seçtiğim bir e, işlemi tekrar aynı işlemi yaparak serbest hale getirebiliyorum. Tutuyorum, serbest hale bırakıyorum. Tutuyorum, çekiyorum. Ve tekrar sağ sol alt bölümdeki e, başlangıç ekranını ekranından ayır butonuna klikledikten sonra ilgili kısa yolu serbest hale getirmiş oluyorum. Yani başlangıç ekranından kaldırmış oluyorum.